Hepsi gitmiş hepsi. Seval hepsi gitmiş Seval. Oy Allah'ım.
altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezde meydana gelen ve on bir ili etkileyen depremlerin ardından bölgede büyük bir yıkım yaşandı. Depremin ardından günün aydınlanmasıyla birlikte depremin yol açtığı tahribatı ve yıkılan binaları cep telefonu ile kayda alan bir vatandaş yaşadığı acıyı gözyaşları ile kaydetti. Bu anlarda vatandaşın yaşadığı acı yürekleri dağladı.
Hepsi gitmiş hepsi. Seval hepsi gitmiş Seval. Oy Allah'ım.
Enkazların arasında yakınlarını arayan vatandaşların da bulunduğu görüntülerde binaların kağıt gibi yıkıldığı görülüyor.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ya Allah'ım. Ya Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.